Fenerbahçe yarın UEFA Avrupa Ligi'nin 5. haftasında Ferencvaros takımını ağırlayacak. Karşılaşma öncesi düzenlenen basın toplantısında konuşan Kerem Aktürkoğlu, maçı kazanacaklarını düşündüğünü belirtti. Kerem Aktürkoğlu'nun açıklamaları şöyle: Ferencvaros çok iyi bir takım. Bireysel olarak öne çıkan oyuncular var. Takım olarak zorlanacağımız, güzel bir maç olacak. Kendi sistemine bağlı, etkili ataklar yapan, savunmada blokları güzel kapatan bir takım. Zor ama güzel bir maç olacak. Yarın %100'ümüzle sahaya çıkıp kazanacağımızı düşünüyorum. Geriye düşmek takımı moral olarak düşürüyor. Soyunma odasına girince herkes maçı çevireceğimizi söyledi. Hocamız da bu konuda herkes inanıyor mu diye sordu, herkes inandığını söyledi. İnanmak başarmanın yarısı ama sahaya karakter koymak gerekiyor. Sadece inanmak yetmiyor. Sonradan girenler, yedek kulübesindekiler çok güzel bir ortam vardı. Çevirebileceğimizi biliyorduk ama 5 gollü bir galibiyet beklemiyorduk. Güzel bir skorla Rize'den dönmek mutlu etti. Umarım bir daha böyle geri düşmeyiz, dönmek zor oluyor. Hedeflerim var ama Avrupa Ligi'nde gol krallığı yok. Ben bir golcü değilim. Takımıma her maçta katkı sağlamak istiyorum. Gol atmak, hırs yapmak çok önemli modern futbolda. Ben 3 maçta atabildim, İnşallah atmaya devam ederim. Kazanmamız, hedeflere gitmemiz daha önemli. Bizim şu an derbiyle ilgili bir düşüncemiz yok. En önemli maçımız, bir sonraki maçımız. Tek düşüncemiz yarınki maç. Derbiyle ilgili henüz hiçbir şey konuşmadık. Avrupa Ligi için çok önemli bir maçımız var. O maça konsantreyiz. Derbi tabii ki taraftarlar için çok önemli ama ona daha var. Biz yarını güzelce atlatalım, ondan sonra derbiyi düşünürüz. Top kaybı rakamların sosyal medyada çok konuşuluyor. Açık konuşacağım, beni ilgilendirmiyor. Biri için bir şey bulmak istersen kaşı var, gözü var dersin bulursun. Konuşulanlar önemli değil. Ben takımıma skor olarak katkı sağlamasam da 90 dakika koşarak katkı sağlamak için buradayım. Hepimiz bunun için buradayız. Her futbolcu gol atmak, asist yapmak ister, gol atınca adrenalin çok farklı. Attıkça daha çok atası geliyor insanın. Benim için büyük bir kriter değil. Futbolu bilen insanlar, hocalarımız, benim için onların değerlendirmesi önemli.
Bu zamana kadar onlardan güzel geri dönüşler aldım. Gol atarsam, asist yaparsam daha büyük mutluluk yaşarım. Atamasam da performansım olumlu olacaktır, mücadelemle sahada olacağım. Avrupa ve derbi öncesi mental durumun nasıl? Derbiyi daha düşünmüyorum. Önce Avrupa var, ona motiveyiz. Geldiğimden beri farklı motivasyonum var. Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamak istediğim için ülkeme geri döndüm. Benim motivasyonum hep olumlu olacaktır. Takım olarak çok güzel motivasyonumuz var. İleriki süreçlere aynı şekilde aktarırsak çok daha güzel günler olacaktır. Fazlasıyla motiveyim. Avrupa Ligi'ni kazanabilir misin? Biz maç maç gideceğiz. Bu maçtan sonra ilk 8 iyi konuşabiliriz, sonra daha fazlası belki. Ben takımımıza inanıyorum. Takım arkadaşlarım da inanıyor. Şimdiden final demek uçuk olur, fazlaya kaçar. Maç maç bakarsak bunu yapabiliriz, bu kalitede futbolculara sahibiz. Neden olmasın, yapabiliriz ama şimdiden konuşmak doğru değil. Beklentiyi yükseltmek doğru değil. Takımımızın moral motivasyonu çok iyi. Son galibiyetimiz bizi çok mutlu etti. Güzel bir geri dönüş yakaladık. İki maçtır 2 ila 0'dan dönüyoruz. Mental olarak insan çöküyor, zor oluyor. Geri dönünce bunlar olumlu oluyor. Motivasyon olarak galibiyetlerimiz bize güç veriyor ama içerideki atmosfer de güzel. Başaracağımıza inanıyoruz. Ben saha içinde kalacağım ne olursa olsun. Saha içinde kalacağım bundan sonra da. Fenerbahçe'ye en güzel şekilde katkı sağlamak için elimden geleni yapacağım. 2 ila 0 geri düşsek şu şekilde döneriz diye bir çalışma yok. Bundan önceki yıllarda bir kırılganlık vardı, dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi biraz daha bu galibiyetlerden sonra futbolcularda o özgüveni veriyor. Futbolcular için en önemli şey saha içinde özgüven. İki deplasmanda bu şekilde kazanınca özgüvenli oluyorsun. İnşallah bundan sonra 2 ila 0 geriye düşmeyiz ve geri dönüş yapmak zorunda kalmayız.